Sağlıklı büyüme ve gelişme için süt için kampanyası okul sütü programı kapsamında Çanakkale Anafartalar İlköğretim Okulu'nda öğrencilere süt dağıtıldı. Çanakkale il genelinde yirmi sekiz bin altı yüz kırk altı öğrenci her hafta pazartesi, çarşamba ve cuma günlerinde okul sütü dağıtılacak olan kampanyanın açılışını Çanakkale Vali Yardımcısı Bekir Sıtkı Dağ, İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Şaban Karataş, İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Mustafa Akkuş yaptı. Öğrencilere süt dağıtımı öncesinde Çanakkale Vali Yardımcısı Bekir Sıtkı Dağ okul sütü kampanyası ile ilgili bilgiler verdi.
Sütü programı. Bu yılda birinci yılda, birinci yarı yılda belirli nedenlerden dolayı gerçekleşmedi. Ancak ikinci yarı yılda başladığımız projeyi bugün itibariyle öğrencilerimize süt dağıtarak başlıyoruz. Toplamda bu programdan yararlanacak olan öğrenci sayısı il genelinde yirmi sekiz bin altı yüz kırk altı öğrenci yararlanacak. Bu okul sütü programında öğrencilere, öğrencilerin katılımında herhangi bir zorlama bulunmamaktadır. Velilerimiz bu konuda herhangi bir baskı altında değillerdir. Sizlere Milli Eğitim Müdürlüğümüz verdiğim rakamların detayını yazılı olarak iletecekler. Ben genel anlamda, genel konsept için söylüyorum rakamları. İl genelinde ilçelerimizle birlikte toplam öğrenci sayısı yaklaşık otuz beş bini buluyor. Bunun az önce de söylediğim yirmi sekiz bin altı yüz kırk altı öğrencisi il merkezinde, il genelinde. Bunların içerisinde de yedi bin öğrenci, yedi bin dokuz yüz seksen bir öğrenci de ilçelerimizde var. Toplam projenin uygulanma süresi yedi Haziran'da, on dört Haziran'da pardon düzeltiyorum, sona erecektir. on dört Haziran'a kadar haftada üç gün boyunca öğrencilerimize süt dağıtımı yapılacak ve bu süre içerisinde toplam otuz ton civarında da süt dağıtılmış olacak. Burada şu anda öğretmenlerimizle, Milli Eğitim Camiası ile birlikte programın ortaklığı olan Tarım Müdürlüğümüz de temsilcisi, Tarım Müdürümüz de, İl Tarım Müdürümüz de buradalar. Eski adını söylüyorum. Şimdiki ismi Gıda, Tarım ve Hayvancılık, uzun oldu biraz.
Gıda, Tarım ve Hayvancılık.
Yine firma temsilcisi arkadaşımız da yine burada. Bizler de buradayız. Öğrencilerimize daha sağlıklı yarınlar, daha güzel yarınlar için bu projenin inşallah programın daha doğrusu hayırlı olmasını temenni ederek bugün başlayacağız, değil mi efendim?
Çanakkale Vali Yardımcısı Bekir Sıtkı Dağ okul sütü kampanyası ile ilgili bilgiler vermesinin ardından Anafartalar Okulu bir A sınıfı öğrencilerine süt dağıtıldı.
Evet. Al bakalım. Evet. İki tane daha hocam.
Kampanya kapsamında anaokulu birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerine Haziran ayına kadar haftada üç gün okul sütü dağıtımı yapılacak.